Merhabalar, bugün evlilik terapileriyle ilgili soru cevap yapacağız.
Evlilik terapisine neden gidilir?
Evlilik terapisine çift ilişkisi bozulduğu için, ilişkisinde sorunlar yaşamaya başladığı için, çatışma yaşadıkları için, problem çözmekte zorlandıkları için müracaat ederler.
Evlilik ya da çift terapisini kimler alır?
Mutlaka evli olması gerekmiyor bize gelecek kişilerin. Ama tabii bizim ülkemizde daha çok evli çiftler bize müracaat ediyorlar ama biz daha çok çift terapisi kavramını kullanmayı seviyoruz ruh sağlığı profesyonelleri olarak. Çift terapisinde de nişanlı olanlar, birlikte yaşayanlar, eşcinsel çiftler, evli çiftler, çocuklu çiftler, evli ve çocuklu çiftler hepsi bir alabilirler. Önemli olan doğru uzman seçmeleri burada. Evlilik terapisi ya da çift terapisi hizmeti verecek kişinin bu konularda ruh sağlığı profesyonelleri olmasının dışında, yani psikologlar, psikiyatristler, psikolojik danışman olmasının dışında ayrıca bu konularla ilgili eğitim almış kişilere müracaat etmeleri gerekiyor.
Bir soru daha. Hangi sorunlarda evlilik ya da dediğiniz gibi çift terapilerine başvurulur?
Şimdi öncelikli olarak iletişim sorunlarında başvurabilirler. Çatışma yaşıyorlarsa, yani çiftlerin kavgaları varsa, problem çözmekte zorlanıyorlarsa, sadakatsizlik, aldatma gibi sorunlar yaşandıysa, çiftten birisinin bir takım bağımlılıkları varsa, alkol, kumar gibi bağımlılıkları varsa bu da müracaat sebebi olabiliyor. Çiftlerin kök aile dediğimiz aileleri, yani kişinin kendisinin doğduğu aile kök aile diyoruz. Kök aileyle de problemler ülkemizde oldukça sıkıntı yaratıyor. Literatüre geçmiş zaten gelin kaynana problemi diye de bir şey var ve onunla ilgili çalışmalar da yapılıyor. Tabii bunlar ne olacak? Evliliği etkiliyor. Onun dışında cinsel problemler. Cinsel problemler de evlilikleri etkiliyor. Hatta cinsel problemlerle ilgili olarak şunu söylerim ben, yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan derler ya. Cinsel bir problemi varsa çiftin evliliği mutlaka etkilenir. Evliliğinde problemler varsa cinsel hayatı mutlaka etkilenir. Yani bu durumlar altında kişilerin müracaat etmeleri gerekiyor. Bir danışmanlık hizmeti almaları gerekiyor.
Ne zaman gidilmelidir?
Aslında hiç problem yokken bile gidilebilir. Ülkemizde çok yaygın değil ama yurt dışında ilişkinin kalitesini arttırmak amacıyla da bazen çiftler danışmanlık hizmeti alabiliyorlar. Yani problemin olması şart değil ama problem başladıktan bir süre sonra çift bununla başa çıkamadığını görüyorduktan sonra mutlaka müracaat etmesini öneriyorum. Çiftlerle bizim yaşadığımız bu konuda en büyük sıkıntı boşanma noktasına geldiğinde gelmeleri. Bu durumun altında problemler artık o kadar yumak haline gelmiş oluyor ki çözmekte çok zorlanabiliyoruz.
Ve onların da çok ciddi sıkıntılar çektiğini görüyoruz o noktada. Yani aynı hastalıklardaki gibi. Yani bir takım şikayetler başladıktan bir süre sonra doktora gitmenizi doktor bekler mesela. İyice sorunuz çok çok arttığında, hastalığınız çok çok ilerlediğinde, sağlığınızı ciddi bozduğunda gelmenizi değil, daha öncesinde gelmenizi isterler. Biz de aynı şekilde beklenti içindeyiz ama tabii bu noktada gelen çiftlere yardımcı olmuyor muyuz? Tabii ki oluyoruz. Onlarla da çalışıyoruz ama zaten sorunların boyutu, neler olduğu, neler bittiği terapi süreçlerinin daha uzun olmasına neden olabiliyor.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bu çiftin evliliği çok kötü. Gerçekten kötü durumda. Siz boşanmayı öneriyor musunuz bu noktada?
Çiftin evliliğine bu şekilde müdahale etmek evlilik terapisinin yapacağı en büyük yanlış olur bir kere. Çünkü insanlar kendileri özgür iradeleriyle evleniyorlar ve özgür iradeleriyle boşanmaları gerekiyor. Yani kendi kararlarını kendileri almaları gerekiyor. Bir de madem ki bu işi yapıyor kişi, ben bunu iyileştirmek, düzeltmek üzere bir uzmanım diyor. O zaman iyileştirmek, düzeltmek üzere bir mesleği olan uzmanın ilişkiyi bitirmekle ilgili öneride bulunması oldukça yersiz bir şey. Çiftler sürecin içinde bazen boşanma kararı alabilirler. Yani evlilik terapisi mutlaka evliliğin düzeltilmesiyle bitmiyor. Bazen de boşanmayla sonuçlanabiliyor.
Peki boşanmak üzere olan çiftlere nasıl yardımcı oluyorsunuz bu noktada?
Boşanmak üzere olan çiftlere boşanma süreçleriyle ilgili, boşanma süreçlerinin sağlıklı olarak götürülmesiyle ilgili olarak yardımcı oluyoruz. Bir de çocukların bunun içindeki durumları çok çok önemli. Çocukların da bu sürece katılmaları gerekiyor ve çocukların da bu sürecin içinde sağlıklı bir şekilde bu süreci tamamlayabilmelerini sağlamak için. Gerekirse burada tabii ki çocuklar da sürecin içine alınıyor. Çocuklarla birlikte de çalışmalar yapılıyor ve çocukların da bu durumun içine uyum sağlaması hedefleniyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.